Sana bir söz öğreteyim mi? Onu söylediğin zaman Allah kederlerini giderir ve borcunu ödeme imkanı sağlar buyurmuştur. Sabah ve akşam şu cümlelerle Allah'a sığınmasını tavsiye etmiştir. Allah'ım, gam ve kederden sana sığınırım. Çaresizlik ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklık ve cimrilikten sana sığınırım. Ağır borç altında kalmaktan ve güç sahibi olan kişilerin zulmüne uğramaktan sana sığınırım. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Ümame Peygamberimizin öğrettiği bu cümlelerle Allah'a sığındıktan sonra hem kederinden kurtulduğunu hem de kısa sürede borcunu ödeme fırsatı bulduğunu söylemektedir. Kıymetli kardeşlerim, buradan anlıyoruz ki Allahu Teala darda kalan ve kendisine yönelerek yardım dileyen kullarının